Hemen size selam dostlar. Gelin size bu videoda tayarlık bölümünden yani biz ucu tayarlanmalı, ve hazırlanmalı ucu kursa başlıyoruz diyemizde. <laughs> dostlar elimizde hem iyice ruçkamızı yetlerimizi alaylıyız. Yani bak ya da yedikler, ruçkamızı yenemizi. Düşünmedik yerleriniz bağlı olsa onları not ediştirin, düşünün yerleriniz. Ayrı bir he, şu tayda yazmalı kendinizdiniz. Şu yaz, yani esası. Kulüçavoy sözleri ürünün e, yazın. Yani yazmak önemli. Hem şunu yazıp izinlerim o kadar görseniz. Başka çavale. Daha sonra ondan sonra əmidəyə gəlsə, məsələn, daha sonra açıqlama bölmündür. Şu videonun açıqlama bölümündə, bölümündə yürütdü. Siz linkləri olur. O tayda nəm yazılır, onları qoşdurun, yəni hopman elidi. öz gmailim o yüzden aşağıda link de hatta siz telegram grubuna hoş telegram grup linkini oyan şu tay da girin biz Platinum üçün ayrı bir telegram grubu var platin üçün ayrı bir telegram grubu var bu kursu özel bir ayrı telegram grubu var bu kursu kimler alın olsun olur bilin yazışıp görüş özünü soru cevabı alıştırıp bilin telegram grubunda ne meler olur deyseniz Appeal'ler olur hesap sağlığı üçün Appeal dediğim mesele etmek yani savunma a tüzə ayırma ondan sonra pryamoyə filin vaxtlar olur yəni pryamoyə filin özətləri olur və ən qadrlı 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 sorğu cavab ən bu olsa Biz özümüz çataqda vəliyiz. Özüm hansı aktiv bölmədə çataqda? Bu çataqdan sonra oğlumuz və olsa çıxan problemimiz və olsa oğur soraba biləyiniz. Hər yili nə durmuşdan probleminiz var, yenidənmi, Amazonunmu, şirkət açılmədən oğlum probleması bumu? Həmməsini elədim soraba biləyiniz və pioner deyildi, oldu idi, bu deyildi faiz. Həmməcə kampaniya seller sentral açılmədən nə meydana satdı? səspend bolsanız özümüz səspend çözəmcəyəm. Bu yönü səspendçi tanışlığımızı və halları yönləndirə bilərsiz. Bu videoloğu isqaca çündürsəkolsa, Telegram qrupunda olmanı yada ilə bolun. Bəri girib Telegram qrupuna girməsəniz, linki köp səhvə çıxarıb bir zəkaz vurut bilmədim. Videoların içində yoxdur zəkaz vurut bilmədim sizə dair video yönü Telegram qrupundan canlı canlı sonra bilyanas her hili ayrı her taraftan sonra bilyanas yani bu video çok olsun sağ olun dinleyiniz için sizin için yürüte aşağıda linkler olacak soruları giriştir giriştir görün tek başlamakta ondan sonra nesibeden Allah'ın izniyle hasamıza mı hesaplarımıza mı banklar hesaplarımızı nesibeden satışlarımıza da başlayacağız sağ olun dinlediğiniz için indiki videoda görüşmek üzere